Evet arkadaşlar, ben Huseyin Aktas. Kanalıma hoş geldiniz. Burada güzel tandirekler var. Bakın bir tanesini size gördüğünüz gibi. Ama içleri tabi sürpriz. Şimdi Gökhan arkadaşımız bir bodradiyel bulmuş. Büyükçe. İlla diyor bunun fotoğrafını, videosunu çek. İzlenme rekorları kırarsın diyor. Oraya doğru gidiyoruz. Yokuş çıkıyoruz. Tabi koyduğu yeri bulamıyor.
Buldum buldum.
Her yer birbirine benziyor arkadaşlar. Burada yön bulmak, koyduğun, sakladığın taşları bulmak zor. Yorulduk. Evet. Sürpriz mi?
Sürpriz.
Hadi bakalım. Neyse alım çıksın falım. Oo!
Evet, buyurun.
Çok güzel.
Bakın. Bantla ve botradiyel.
Taş hem bantlı arkadaşlar. Güzel. Nereden baksanız otuz kilo var arkadaşlar bu taş. İşte böyle sürprizler de çıkıyor.
Evet, mükemmel.
Bunu Gökhan arkadaş yukarıya taboralara kadar çıkartacak arabaya. Bakalım çıkartabilecek mi? Gelince haline bakacağız. <laughs>
Hadi bana kolay gelsin o zaman.
Hadi sana kolay gelsin Gökhan.
Nasıl ama?
Sana kolay gelsin. Evet. Bir taş torbaya nasıl konur? Onu izliyoruz. Hadi rastgele.
Olasın sana da rastgele.
Evet. Bu yığınlar çoğu tandırek arkadaşlar. Bak. Genelde böyle böyle. Böyle böyle yuvarlak taşlar ama tabi bunlarda ibare yok. Taşların üzerine bastıkça birazcık sallantılar oluyordur arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şuraya bir yere büyük bir tandırek attık. Evet. Şu tandıreğimizi alalım. Çekicimizin yanına girince, gidince bir bakalım. Bu da iki kilo var. Neredeydi? Bizim çantalarımız. Evet, şurada. Evet, ben de burayı biraz aktardım arkadaşlar. Taşlara fısıltayan adam orada. Koltuğunda torba geziyor. <laughs>
Gel dayı gel.
Dayı tandırek buldum. Buradaki bulduğum taşları da göstereyim arkadaşlar size. Şöyle bir taş buldum.
Şu taş bilmiyorum. Şu taş içinde var. Desenleri gözüküyor. Bunu alacağız. Bakalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.